Evet millet, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Selamun aleyküm. Epeydir video atamıyordum arkadaşlar. Dedim birazcık bilgilendirme videosu atayım. İnsanlar hep soruyor. Bu arada böyle katının içinde böyle orman gibi bir yerdeyim. Tek adele mi, çift adele mi? Ne konuydu arkadaş ya? Şimdi bu konuya iyi bir açıklık getirelim, iyi dinleyin. Şimdi kas büyütmek için ne diyorduk? Siz hiç bir bodybuilder gördünüz mü? Genel çalışan görmediniz. Ben de görmedim. Başkaları da görmedi. Demek ki kas büyütme çalışması yaparken tek bölgeye odaklanıyoruz. Fakat bu tek adele, çift adele muhabbetine bir açıklık getireyim. Bir gün gittiniz göğüs çalışacaksınız. Sadece göğüsü bitirdiniz. Mesela atıyorum ben genelde hep böyle yaparım. 5 hareket. Göğsü bitirdin 5 hareket. Sonuna bir adele daha ekle. Hatta 2 adele daha ekle. Nasıl? Ben bunları böyle daha çok mantıklı olduğunu düşünüyorum. Neden? Şu şekilde. Şimdi göğüsü çalışıyorsun değil mi? Göğüs çalışırken hangi adelen aktif oluyor? Mesela triceps ve omuz. Şimdi triceps ve omuzu kendi gününde çalışıyorsun haftada. Doğru mu? Yani birini kol gününde, birini de omuz gününde çalışıyorsun. Ekstra ikinci bir idman olarak, ikinci bir çalışma olarak da göğüsle omuz gününün arasında kaç gün var? En az 3 gün var. Bir gün ara veriyorsun belki. Yani çoğu amatör sporcu için bahsediyorum. Ondan sonra sırt giriyorsun vesaire. Sonra bir gün daha ara ve omuz vesaire gibi. O yüzden bu boşluğu doldurmak adına haftada adeleyi 2 kere çalıştırmak ne demektir? Şu demektir aynı zamanda. Haftada adeleyi 2 kere çalıştırırsan daha hızlı ilerlersin. Olay bu. Adam bir kere çalıştırıyor, iyi besleniyor, uyuyor, kalkıyor, bir hafta geçiyor. Bir adam da 2 kere çalıştırıyor ve süreleri bakın antrenman sistemini ayarlamak o kadar zeka işidir ki bu sizi amaçlarınız doğrultusunda daha da ilerletir arkadaşlar. Neden mi? Şu yüzden bu çok zeka işidir. Şimdi süreyi ayarlamaya geliyorum. Şimdi ilk başta göğüs çalıştık ya, pazartesi günü atıyorum. Üstüne omuz, ön omuz adelesi de çalıştığı için bir lateral raises hareketi idmanın sonuna ekleyebilirim. Güzel 5 set ekleyebilirim. Ne olmuş oluyor? Pasif çalışan kası son bir tane tatlı hareketle kendi bölgesinin hareketiyle yani omuz hareketiyle bağlamış oluyorum. Bu sayede aynı gün sanki 2 tane büyük kas grubumu çalışmış gibi oluyorum. Yani bu da benim ileri gitmeme sebep oluyor. Aynı şekilde yine beslenmemi yapıyorum ve devam ediyorum. Anladınız mı buradaki mantığı? Ve ondan sonra triceps işte bir harekette triceps yaparsınız, bitirirsiniz. Göğüs gününde 5 tane göğüs hareketi yaptın. Sonra bir tane lateral raises ekledin yana açış omuz için. Bir tane de ne yaptın? Triceps hareketi yaptın. Atıyorum yani güzel şimdi zeka idmanı bu. Zeki düşünen insanlar bu şekilde tasarlar.
Bir gün ara verdin veya vermedin. Sırta gittin. Ne oluyor sırtta? Yapıyorsun sırtı. 5 hareket, 6 hareket büyütme idmanı. 4-12, 4-10. Daha sonra bu arada sinekler rahatsız ediyor, kusura bakmayın. Ondan sonra taze kanı buldular. Proteinli kafa buluyorlar falan. Ondan sonra ne yapıyorsun? Sırt çalışırken ön kolunu çalışmış oluyorsun aynı zamanda pasif bir şekilde. Tabii ki de ön kolunuzu kasarsanız aktif çalışmış olursunuz. Bir anlamı olmaz sırt için. Ön kolu pasif bir şekilde çalışmış oluyorsunuz ve bu sayede aynı zamanda ikinci bölge olarak pasif çalışan ne? Sırtta çekiyorsun sürekli arka omuz. Omuzun arkası. Bunun için de bir hareket eklersin. Ne olur? Omuzun arkası da çalışmış olur. Bazı insanlar zaten arka omuzlarını özellikle sırt gününde çalışırlar. Bu da farklı bir şey. Buradan bunu da söylemiş olalım. Arka omuzunda çalışmış oldun. Şimdi zeki bir idman yapmış oldun. Neredeyse 2 günde ön arka omuzu halletmiş oldun. Bir de omuz gününde girersin. İşte al sana kocaman omuz inşası bu şekilde. Ve diğer bölgelerinde çalışmış oldun. Zaten göğüs çalışırken sırtında çalışıyor belli adelelerin. Mesela pullovers hareketi çok önemli. Epeydir programıma eklemiyordum. Son zamanlarda ekledim. Çok ilginç bir şekilde her yerim yanmaya başladı ve pullovers inanılmaz bir şekilde her yeri aktif eden bir hareket. Biliyorsunuz dumbbell yapımı bu şekilde getiriyorsunuz arkaya öne doğru. Yani çok önemli bir hareket pullovers. Pullovers'ı mutlaka programınıza ekleyin. Onun dışında diyeceğim. Gelelim. Sırttaydık. Sırtta da arka omuzla ön omuz, arka omuzdan ön kolu, yani ön kol dediğim bilek kası normalde ama biz tabii bisepse halk dilinde herkes ön kol diyor. O yüzden karıştırmayın. Bilek de çalışın bu arada, yani arada sırada öyle oynayın. Sırt günlerinde ağır kilolara girerseniz zaten bilek kaslarınız da epeyce gelişir. Evet. Böyle bir zeki idman. Peki daha sonra omuz gününde yine trisepsim çalışıyor. Bir hareket girebilirim istersem. İstersem omuz gününde farklı bir şey yapabilirim. Mesela karın. Yani bir günü tek bir adaleyle böyle boş geçmeyin diye söylüyorum. Bu tek adele çift adele muhabbeti. Belki bazıları sadece tek bir adeleye böyle yoğunlaşıp devam edebilir. Bazıları 8 hareket yapıyor, bazıları 7. Ben asla o kadar gitmem. Büyütme idmanı bana göre maksimum 4, 5, maksimum olsun 6. Bir tane de süper set koyarım içine. Mesela 5 ile 6'yı süper set yaparım veya 4 ile 5'i. Bu şekilde bitiririm. Ağır girerim. Zaten kasınız bitmiyorsa bir sorun var demektir. Dediğim gibi her türlü antrenman stili var. Herkese saygım var. İşte görüyorsunuz olimpiyalarda. İşte atıyorum Jay Cutler'ın idman programıyla Phil Heath'inki bir tutmuyor. Ama ikisi de hayvan gibi kaslı. Yani Ronnie Coleman'la işte Dorian Yates'inki tutmuyor ama ikisi de kaslı. Her türlü şeye saygım var idman programına. İşte Mike Mentzer, Arnold, işte ne bileyim Lou Ferrigno vesaire. Hepsinin antrenman sistemleri farklı ama hepsine saygı duyuyorum. Çünkü bakın günün sonunda iki taraf da çok iyi kas geliştirmiş, iki taraf da çok iyi define vesaire vesaire. O yüzden bunlara da sadece çok takılmayın. Sadece bunlara takılırsanız yol alamazsınız. İşin özünü kavrayın. İşin özü şu. Çok fazla acı çekeceksin, devam edeceksin ve devam edeceksin ve beslenmeni yapacaksın ve en önemli nokta sabır, sabır, sabır. Doğal olarak da birçok ölçü elde edersin. Dediğim gibi benim gibi ölçüler de elde edersin. Ama önce ne yapacaksın? Sabredeceksin. Ben buralara bir anda mı geldim? Yani şöyle oturup düşünüyorum. Diyorum ki lan şu geçen zamana bak, şaka gibi ya. La 14 yaşında başladım bu işe. Yani düşünebiliyor musunuz? 14 belki, yani anlamıyorsunuz. Lise 1, lise 1'in sonlarına doğru böyle uçağlarda başladım. Yani düşünüyorum geçen zamanı. Ben gerçekten bunu bir hayat stiline haline getirmişim. Bunu yapmışım ya. Ben sporcu olmak için doğmuşum. Sadece vücut geliştirme için demiyorum. Yani bazı insanlarda spor zekası vardır. Onu koyun basketbola, onu koyun tenise, onu koyun futbola. Çabuk öğrenir, çabuk yapar. Yani ben bunun için doğduğuma inanıyorum. Bu konuda yetenekliyim diye düşünüyorum. Çok şükür Allah'a hamdolsun, elhamdülillah. Olay bu. Yani zeki antrenman yapma sistemini umarım anladınız. Bu şekilde birçok büyük kas grubunu hedef alabiliyorsunuz daha kolay bir şekilde. Bu kadar millet. Diyeceklerim bunlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Güzel videolarımız inşallah gelecek. Şu kamera işini de bir halletmek istiyorum. Güzel bir kamera. Fiyatı da güzel, uygun olsun. Kaliteli bir şey de olsun. Öyle çok fiyattan da kaçmıyorum. Sağlam bir şey olsun. Yani işimi görsün istiyorum. Bir tavsiyeniz varsa tavsiyelerinizi alırım. Onun dışında bir de şu mikrofon işleri vesaire. Bu konuda bana biraz yardımcı olacak arkadaşlar varsa marka tavsiyesi vesaire veya farklı öneriler yorumlara mutlaka yazsın veya Instagram'dan bana ulaşsın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum millet. Tekrardan kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.